Yurt içi, yurt dışı tüm takipçilerime kucak dolusu sevgi ve selamlar olsun. Evet sevgili dostlar, geldik L C Waikiki'ye. Evet, güzel bir hırkayla başlıyoruz. Hırkamız önden komple düğmeli, incili düğmeleri mevcut. Ve sade renkten hoşlananlar için, sadelikten hoşlananlar için ideal bir hırka. Hırkamızın peşin fiyatı bin yüz, taksitli fiyatı bin iki yüz yirmi bir lira. Ve bir başka hırkamız çizgili, düğmeleri metal. Hırkamızın indirimli peşin fiyatı yedi yüz, indirimli taksitli fiyatı yedi yüz yetmiş yedi lira. Ve yine bir başka hırkamız, artık hırka zamanı. Hırka modellerinde de sınır yok. Şöyle simli desenleri mevcut ve metal düğmeli. Hırkamızın peşin fiyatı sekiz yüz, taksiti fiyatı sekiz yüz seksen sekiz lira. Ve artık mont alma zamanı geldi. Güzel bir mont var karşımızda. Önden komple fermuarlı ve iki tane de cebi mevcut arkadaşlar.
Ürünlerimiz. iki X large ve üzeri büyük beden ürünlerimiz için mağazamızdaki satış ekibimize danışabilir ya da e-ticaret sitemiz L C W nokta com üzerinden ulaşabilirsiniz.
Bu montumuzun peşin fiyatı bin beş yüz, taksiti fiyatı bin altı yüz altmış beş lira.
Keyifli alışverişler dileriz.
Evet, deri mont. Hiçbir zaman süreci dolmayan deri mont. Şöyle yandan fermuarlı, cepleri de fermuarlı. Evet, her iki cebi de fermuarlı. Montumuzun peşin fiyatı bin beş yüz, taksiti fiyatı bin altı yüz altmış beş lira. Ve yine bir başka montumuz fermuarlı ve iki cepli. Montumuzun peşin fiyatı bin beş yüz, taksiti fiyatı bin altı yüz altmış beş lira. Evet, çizgili bir tuniğimiz var. Tuniğimiz şöyle düğmeli komple.
Kol ağzına bakıyoruz. Kolu ve kol ağzı oldukça geniş. Kolunda şöyle tek metal düğme mevcut.
L C Waikiki hediye kartta. Mutluluğu paylaş.
Tuniğimizin peşin fiyatı yedi yüz, taksitli fiyatı yedi yüz yetmiş yedi lira. Ve yeni bir başka tuniğimiz komple düğmeli. Kolu klasik kesim ve kol ağzı tek düğmeli, aynı zamanda tuniğimizin bağcığı da mevcut. Tuniğimizin indirimli peşin fiyatı beş yüz, indirimli taksitli fiyatı beş yüz elli beş lira.
Değerli misafirler, üç yüz T L ve üzeri alışverişe iki yüz T L, üç bin T L ve üzeri alışverişe dört yüz T L değerinde World Puan hediye.
Ve yine bir başka tuniğimiz.
Hemen alışverişe başlayın, World Puan fırsatlarını kaçırmayın. Keyifli alışverişler dileriz.
Evet, önden komple düğmeli. Ve şu kısımda şöyle bir katlama yapılmış. Kol klasik kesim ve kol ağzı tek düğmeli. Tuniğimizin peşin fiyatı sekiz yüz, taksiti fiyatı sekiz yüz seksen sekiz lira. Evet, delik şişe süslemeli bir gömlek. Kısa kollu. Kolu şöyle tek düğmeli. Önden komple düğmeli. Ve gömleğimiz indirimde indirimli. Peşin fiyatı beş yüz elli, indirimli taksiti fiyatı altı yüz on bir lira. Evet, bir tane bluzumuz mevcut.
Sıcacık yaz günlerini fırsata çevirecek yüzde elliye varan indirimlerle gardırobunuzu yenilemenin tam zamanı.
Evet, bluzumuzda şöyle desen, desenler,
Kırmızı etiketli ürünlerdeki bu fırsatı kaçırmayın. Keyifli alışverişler dileriz.
evet desenler mevcut. Kısa kollu, arkada tek düğmesi mevcut. Şöyle minik bir penceresi de mevcut arkadaşlar. Ve bluzumuzun indirimli peşin fiyatı beş yüz, indirimli taksiti fiyatı beş yüz elli beş lira. Evet, bir başka gömleğimiz. Yanlar oval. Arka gördüğünüz gibi iki parmak daha uzun. Kollar uzun ve kol ağzı böyle iki düğmeli. Önden komple düğmeli.
Ve gömleğimizin indirimli peşin fiyatı altı yüz elli, indirimli taksit fiyatı da yedi yüz yirmi iki lira. Ve bir başka gömleğimiz, evet, önden komple düğmeli, yanlar oval, düşük kol, kolu böyle gördüğünüz gibi apaleti mevcut. Evet, bu yazlık gömleğimizin indirimli peşin fiyatı üç yüz altmış, indirimli taksit fiyatı dört yüz. Evet, güzel bir elbise mevcut arkadaşlar. Önden komple düğmeli. Tek tarafta bir tane cebi mevcut. Tamamıyla sade. Ve indirimde, indirimli peşin fiyatı yedi yüz, indirimli taksit fiyatı yedi yüz yetmiş yedi lira. Ve bir başka elbisemiz. Önden komple düğmeli, yanlarda şöyle oval geliyor. Evet, tek tarafta şöyle dantelli bir cebimiz mevcut. Ve bu elbisemiz de indirimde. İndirimli peşin fiyatı yedi yüz, indirimli taksit fiyatı yedi yüz yetmiş yedi lira. Evet, bol çiçek ve yaprak desenli güzel bir elbise.
Değerli misafirlerimiz, iki X large ve üzeri büyük beden ürünlerimiz için mağazamızdaki satış ekibimize danışabilir ya da e-ticaret sitemiz L C W nokta com üzerinden ulaşabilirsiniz. Keyifli alışverişler dileriz.
Evet, uzun kollu, kol ağzı tek düğmeli ve önden komple düğmeli. Evet, elbisemizin indirimli peşin fiyatı yedi yüz, indirimli taksit fiyatı yedi yüz yetmiş yedi lira.